Selamlar herkese. Bu yeni bölümde biraz daha Suricata üzerine böyle çalışmalar yapacağız. Suricata biliyorsunuz Network IDS olarak geçiyor. O nedenle Suricata üzerinde biraz kural geliştirmeleri yapacağız. Kurallar nasıl yazılıyor, nasıl ilerletiliyor? Bunlara MITRE ATT&CK yönünden bakıp MITRE ATT&CK'ın her bir taktik ve tekniğine yönelik Suricata kuralları yazacağız. Ek olarak bir de Splunk dilini görüp Splunk'ta SPL dilinin nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Ardından kurallarımızı yazarken her birini Splunk'ın bu sefer SPL dilinde de yazıyor olacağız. Hadi gelin beraber başlayalım. Splunk Rule Development. Splunk özellikle büyük veri setleriyle çalışırken logları aramak, izlemek ve analiz etmek için kullanılan bir yazılımdır. Splunk'ın kendi sorgu dili olan SPL, yani Splunk Processing Language, veriye yapılan sorguları ve komutları ifade etmek için kullanır. SPL, SQL'e benzer bir yapıya sahip olup Splunk'ta verilerin nasıl işleneceğini tanımlamamıza olanak sağlar. Splunk'ın SPL'in temel kullanımı oldukça basittir. Sorgu genellikle bir search komutu ile başlar ve sonrasında bir dizi işlemi takip eden, temsil eden birden fazla komutu izler. Bu komutlar veriyi sorgulamak, dönüştürmek, özetlemek, görselleştirmek ve daha birçok işlem yapmak için kullanılır. Ana bileşen örnek komutlardan bazıları şunlardır: Search, Field, Table, Rename, Sort, Dedup, Stats, Eval, Where, Head. Birazdan bu komutları oldukça detaylı olarak örneklerle inceleyeceğiz. Search bir sorguyla eşleşen olayları arar. Örneğin search error, error geçen olayları arar. Fields belirli alanları ekler veya kaldırır. Table sonuçları kolonlar formatta gösterir. Rename alan adlarını yeniden adlandırır. Sort komutu sonuçları belirli bir veya daha fazla alanlara göre sıralamak için kullanılır. İşte sort komutunun kullanıcı kullanımına dair bazı örnekler. Tek bir alanın artan sırayla gösterilmesini sıralamak için ilk örneği kullanabilirsiniz. Örneğin sonuçları price alanına göre artan sırayla sıralamak için sort price yazılır. İkinci örnekle eksi işareti ile alan adlarının önüne eklenerek azalan ile sıralama yapabilirsiniz. Örneğin price alanına göre azalan sıralama yapmak için sort eksi price yazılır. Birden çok alana göre sıralama yapmak istediğinizde sıralamak istediğiniz alanları virgülle ayırarak üçüncü örnekteki gibi sıralayabilirsiniz. Sort komutuyla belirli bir sayıda sonucu dördüncü örnekteki gibi sıralayabilirsiniz. Bu örneklerde ise özellikle en yüksek ve en düşük sonucu n tane sonucu göstermek istediğinizde yararlıdır. Dedup komutu tekrar eden olayları kaldırarak veri kümesini sadeleştirmek için kullanılır. İşte dedup komutunun kullanımına dair bazı örnekler. Tek bir alan bazında tekrarlanan olayları kaldırmak için birinci yapı kullanılır. Örneğin user ID alanına göre tekrarlanan olayları kaldırmak için dedup user ID yazılır. Bu her user ID için yalnızca ilk olayları koruyacak ve diğer aynı user ID değerlerine sahip olayları kaldıracaktır. İkinci yapı ise birden fazla alan bazında tekrarlanan olayları kaldırmak için kullanılır. Örneğin hem user ID hem de action alanlarına göre tekrarlanan olayları kaldırmak için pipe Dedup user ID virgül action yazılır. Bu belirtilen alan kombinasyonları için yalnızca ilk olayı koruyacak ve diğer tekrarlanan olayları kaldıracaktır. Üçüncü yapıda ise tekrarlanan olayları kaldırırken belirli bir alana göre sıralama yapılır. Örneğin user ID bazında tekrarlanan olayları kaldırırken en yüksek skor değerine sahip olanı korumak isterseniz pipe dedup user ID sort by eşittir eksi score yazılır. SPL'de stats komutu veri üzerinde istatistiksel hesaplamalar yapmak için oldukça güçlü bir araçtır. İşte stats komutunun kullanımına dair bazı örnekler şunlardır. İlk yapı alanlara göre olay sırası hesaplaması için kullanılır. Örneğin her action türü için birkaç olay olduğunu saymak isterseniz stats count by action şeklinde yazılır. İkinci yapı ise alanlara göre toplamını almak içindir. Örneğin her user ID için purchase amount toplamını hesaplamak için stats sum purchase amount by user ID şeklinde yazılır. Üçüncü yapıda birden fazla istatistiksel hesaplamalar yapılır. Örneğin her product için satış sayısı, ortalama fiyatı ve maksimum fiyatını hesaplamak için stats count average price virgül max price by product olarak yazılır. Dördüncü yapı ise birden fazla alana göre gruplamalar içindir. Örneğin her product ve her region için kombinasyonu ve satış sayısını hesaplamak için stats count by product region şeklinde yazılır. SPL'de eval komutu veri üzerine hesaplamalar yapmak, yeni alanlar oluşturmak veya mevcut alanları değiştirmek için kullanılır. İşte eval komutunun kullanımına dair bazı örnekler. İlk yapıda yeni bir alan oluşturma gösterilir. Verilen örnekte price ve tax alanları toplayarak total price adını verilen yeni bir alan oluşturmak içindir. İkinci yapıda matematiksel işlemler için kullanılır. Verilen örnekte price alanındaki fiyatın %90'ını alarak discount price adında yeni bir alan oluşturur. Üçüncü yapı ise koşullu ifadeler kullanmak için verilen örnekte skor alanının 90'dan büyük olup olmadığına göre status alanını excellent veya good olarak ayarlar. Dördüncü yapıda strings işlemleri gösterilir. Verilen örnekte first name, last name alanlarını birleştirerek full name adı verilen yeni bir alan oluşturur. Beşinci yapıda fonksiyon kullanma gösterilir. Verilen örnek price alanında değeri yuvarlar. Altıncı yapıda ise mevcut bir alanın değerini değiştirmeyi gösterir. Verilen örnekte price alanındaki tüm değerleri orijinal değerin %80'ine günceller. Yedinci yapıda ise null değerlerle çalışma gösterilir. Verilen örnekte field name null ise, yani boş ise değeri default value ile doldurulur. Sekizinci son yapıda ise tarih ve saat işlemlerini gösterilir. Verilen örnekte Unix zaman damgası genellikle alttan tire time alanında bulunur. Okunabilir bir tarihe dönüştürür. SPL'de where komutu belirli koşulları karşılayan olayları filtrelemek için kullanılır. Bu SQL'deki where ifadesi benzer bir yapıya sahip olup belirli koşullara göre olayları filtrelemenizi sağlar. İşte where komutunun kullanımına dair bazı örnekler şunlardır. İlk yapıda tek bir koşulu kontrol etme gösterilir. Verilen örnekte price değeri 100'den büyük olan olayları filtrelemek için ikinci yapı birden fazla koşulu kontrol etmek içindir. Status değerini aktif olan veya age değeri 30'dan büyük olan olayları filtreleme gösterilir. Üçüncü yapıda ise veya ile koşulla filtreleme gösterilir. Verilen örneklerde kategori değeri Electronics veya Books olan olaylara filtreleme gösterilir. Dördüncü yapıda bir alanın değerini kontrol etmek içindir. Verilen örnekte e-mail alanı boş olan olaylara filtrelemek içindir. Ya da tam tersi, e-mail alanı dolu olan olaylara filtrelemek içindir. Beşinci ve son yapı ise matematiksel ifadelerle filtreleme gösterilir. Verilen örnekte price değeri indirimlerden sonra 50'den büyük olan olayları filtrelemek içindir. SPL'de head komutu belirli bir sayıda en üstteki olayı döndürmek için kullanılır. Genellikle büyük veri kümeleriyle çalışırken ilk birkaç olayı hızlıca incelemek için kullanılır. İşte head komutunun kullanımına dair bazı örnekler şunlardır. Birinci yapıda bir değişkenin ilk 10 değerini göstermek içindir. İkinci yapıda ise eğer belirli bir sayı belirtmezseniz head varsayılan olarak ilk olayı döndürür. Üçüncü yapıda ise bir sıralama sonrası ilk olayları almak içindir. Verilen örnekte olaylar en iyi olaylardan en eski olaylara doğru alttan tire time şekline göre sıralanacak ve bu sıralı sonuçlardan ilk 5 olayı döndürecektir. Dördüncü yapıda ise filtreleme sonrası ilk olayları almak içindir. Bu örnekte kategori alanının değeri electronics olan olaylara filtrelendikten sonra ilk 3 olayı döndürür. SPL'de tail komutu belirli bir sayıda en alttaki olayı döndürmek için kullanılır. Bu komut genellikle büyük veri kümeleriyle çalışırken son birkaç olayı hızlıca incelemek için kullanılır. İşte tail komutunun kullanımına dair bazı örnekler şunlardır. Birincisi son 10 olayı almak içindir. Verilen örnekte sonuç kümesinden son 10 olayı döndürecektir. İkinci yapıda ise eğer belirli bir sayı belirtmezseniz tail'in varsayılan olarak son olayı döndüreceğini gösterir. Üçüncü yapı ise bir sıralama sonrası son olayları almak içindir. Verilen örnekte olaylar en eski olaylardan en yeniye doğru alttan tire time alanına göre tabii ki sıralanacak ve bu sıralı sonuçlara göre son 5 olayı döndürecektir. Dördüncü ve son olayda önce belirli koşullara göre olayları filtreleyebilir ve ardından son n tane olayı alabileceğimizi gösteriyor. SPL'de piping, pipe karakteriyle yapılan işlem bir komutun çıktısını başka bir komuta girdi olarak aktarma yöntemidir. Bu veriler üzerinde ardışık işlemler yapmak için oldukça kullanışlıdır. İşte bu yaklaşımı kullanan bazı örnekler SPL sorgularını inceleyelim. Birinci örnekte status değeri 200 olan olayları alır, onları alttan tire time alanına en yeniden en eskiye doğru sıralar ve ilk 10 olayı döndürür. İkinci örnekte electronics kategorisindeki ürünlerin toplam satış miktarlarını hesaplar. En yüksek satıştan en düşüğe doğru sıralar ve en yüksek 5 satışı döndürür. Üçüncü örnekte response time alanını milisaniye cinsinden response time'a dönüştürür ve en yaygın response time ms değerini döndürür. Dördüncü örnekte response time değerini 2 saniyeden büyük olan olayları filtreler ve status code alanına göre olay sırasını sayısını özetler. Beşinci örnekte belirtilen tarih aralığındaki olayları alır ve user agent alanına göre de olay sayısını özetler.
SPL'de subsearch yani alt arama bir ana arama içerisinde başka bir aramanın sonuçlarını kullanma yöntemidir. Genellikle bir ana aramanın içinde parantez içerisinde 3 nokta şeklinde temsil edilir. Subsearch belirli bir koşulu karşılayan olayları ve değerleri almak, bu sonuçları ana aramanızın bir kısmı olarak kullanmak için kullanılır. Özellikle ana arama için filtreleme ve diğer işlemler yapmak üzere dinamik değerler elde etmek istediğinizde subsearch oldukça kullanışlıdır. Subsearch'ün temel özellikleri: genellikle subsearch sonuçları fields komutuyla sınırlıdır. Çünkü sadece belirli alanları ana arama yapmak için kullanmak isteyebilirsiniz. Subsearch'ler ana aramanın tamamlanmasından önce çalıştırılır. Splunk'ta varsayılan olarak subsearch'ler 10.000 sonuçla sınırlıdır. Bu sınırı aşmamak için subsearch'lerinizi etkili bir şekilde yapılandırmalısınız. Subsearch'ler örnekleri şunlardır. Birinci yapıda bir subsearch kullanılarak belirli bir koşulu karşılayan IP adreslerini ana aramada filtreleme gösterilir. Verilen örnekte threads bir şekilde yapılandırmalısınız. Threat indeksinde threat type'ı malicious olan IP adresleri alınır ve bu IP adresleri ana aramada weblogs indeksinde belirli bir filtre olarak kullanılır. İkinci yapıda ise bir subsearch ile en aktif kullanıcıları bulma ve ana indeksinde aramada bu kullanıcının eylemlerini analiz etmede gösterilir. Verilen örnekte weblogs indeksinde en aktif 10 kullanıcıyı bulur ve ana aramada bu kullanıcının tüm eylemlerini getirir. Üçüncü yapıda ise bir subsearch kullanarak belirli bir süre içerisinde hatalı ana arama filtrelemeleri gösterilir. Örneğin verilen örnekte son 1 saat içerisinde status değeri 500 olan isteklerin request ID'lerini alır ve bu ID'leri ana aramada hatalı istekleri getirir. Subsearch karmaşık Splunk sorguları oluştururken ve dinamik filtreleme değerleri sağlamak için oldukça kullanışlıdır. Ancak performansı optimize etmek için subsearch'lerinizi etkili bir şekilde kullanmalısınız. Splunk'ta bir makro, tekrar tekrar kullanılmak istediğiniz SPL komutları veya parçaları için tanımlanan bir kısa yoldur. Makrolar sorgularınızı daha okunaklı ve yönetebilir hale getirmeye yardımcı olurlar. Bir makro tanımladığınızda SPL sorgularınızda bu makroyu çağırarak tanımladığınız SPL parçasını kullanabilirsiniz. Makro tanımlama, Splunk Web UI'ında Settings, Advanced Search, Search Macro seçeneğine giderek yine bir makro tanımlayabilirsiniz. Örnek bir makronun tanımlanmasını örnekte görebilirsiniz. Bu makro ile belirli bir indeksi veya source type'ı hedef alıyoruz. Tanımlandıktan sonra bu makroyu sorgularınızda C satırının altındaki örnekteki gibi kullanabilirsiniz. Suricata. Suricata ağ trafiğini analiz eden ve kötü amaçlı faaliyetleri tespit etmek için kullanılan açık kaynaklı bir ağ temelli saldırı tespit sistemi yani NIDS'tir. Ve ağ temelli saldırı önleme sistemi NIPS olarak da kullanılmaktadır. Suricata, Snort'a benzer bir rule yapısına sahiptir ve bu kurallar ağ trafiğinin belli desenleri ve davranışları tespit etmek için kullanılır. Suricata'da rule yazarken kullanılan temel yapı aşağıdaki gibi değişkenlerden oluşabilir. Bu değişkenleri sırayla inceleyelim.
Action. Bu kuralın tetiklendiğinde ne yapması gerektiğini belirtir. Örneğin alert yapmak, droplamak gibi çeşitli eylemlerde bulunabilir. Proto hangi protokolün izlenmesi gerektiğidir. Örneğin TCP, UDP, ICMP ve benzeri tarzda protokolleri temsil eder. SRC IP ve Dest IP kaynak ve hedef IP adreslerini belirtir. IP adresi CIDR notasyonu ve any any anahtar kelimeleri olabilir. Buradaki any kısmı herhangi bir şekilde bir noktadan bir noktaya geçen bir IP ifade etmektedir. SRC port ve dest port kaynak ve hedef portlarını belirtir. Port aralığı bireysel port numarası veya any anahtar kelimesi olabilir. Options bu kuralın gerçek içeriğidir ve birçok farklı seçenek içerebilir. Message, alarmın ne olması gerektiğini belirten bir mesajdır. Content, ağı izlerken aranacak içeriktir. SID kuralın benzersiz kimliğidir. Revizyon, kuralın revizyon numarasıdır. Bunlar en çok kullanılan temel komutlardır. Aşağıdaki örneği inceleyecek olursak bu kural herhangi bir kaynak IP'den veya porttan herhangi bir hedef IP'ye 80 portuna giden TCP trafiğini temsil eder, tespit eder, özür dilerim. HTTP Traffic Detected mesajı ile bir uyarı oluşturur. Kurallar yazılırken dikkate alınması gereken bazı önemli noktalar vardır. İlki performanstır. Performans için genelde kurallarımızı mümkün olduğunca optimize etmeliyiz. Geniş aramalardan kaçınmalıyız. False pozitifler içinse özel ve spesifik kurallar yazarak yanıltıcı false pozitifleri minimize etmeliyiz. Güncellemeler için kurallarımızı düzenli olarak güncellemeli, revizyon numaralarını ve ilgili alarma verdiğimiz ismi düzenlemeliyiz. Şimdi değişkenliklere daha yakından bakalım ve biraz da örnek kural oluşturalım. Daha detaylı baktığımızda Action kuralın eşleştiğinde ne yapılacağını belirtir. Alert eşleşen trafiği loglar. Drop eşleşen trafiği engeller ve loglamaz. Pass eşleşen trafiği serbest bırakır. Reject eşleşen trafiği engeller ve gönderene bir TCP reset paketi veya ICMP port unreachable mesajı gönderir. Header trafik özelliklerini tanımlar. Protokol TCP, UDP, ICMP veya IP olabilir. Source IP ya da port trafik kaynağını tanımlar. Direction büyüktür ya da küçüktür işareti olarak kullanılır. Tek yönlü ise tek bir karakter, çift yönlü ise küçüktür peşine büyüktür olarak işaretlenir. Destination IP ve port trafik hedefini tanımlar. Rule Options eşleşme için özellikleri ve alarm detaylarını tanımlar. Message alarmın ne olması gerektiğini belirten bir mesajdır. Content ağ trafiğinde aranacak içeriktir. SID belirttiğimiz gibi kuralın benzersiz kimliğidir. Revizyon ise revizyon numarasıdır. Şimdi örnek kurallarımıza bakalım. İlk kuralımızda HTTP GET isteği alındığında alarm üreten basit bir kuraldır. Bu kural HTTP üzerinden yapılan GET isteklerini tespit eder. İkinci örneğimiz ise özel bir kullanıcı ajanı içeren HTTP HTTP isteği için yazılan bir kuraldır. Burada belirtilen kullanıcı ajanı diğerlerine göre tetiklenir. Genelde tarama tool'larının tespiti için oldukça çok kullanılır. Bu kuralda örneğin Suspicious UI kullanıcı ajanına sahip, yani user agent'ına sahip HTTP isteklerini tespit eder. Üçüncü örneğimizde bu kural herhangi bir ICMP trafiğini tespit eder. Genelde ağ tarama faaliyetlerini tespit etmek için kullanılır. Biliyorsunuz genelde Nmap'te tarama yapmadan önce ping paketleri gönderir. Gibi taramalarda da önceden tespit etmemizi sağlayabilir bu rule. Anormal IP adreslerini tespit etmemize yarar. Kurallar yazarken dikkat etmemiz gereken bazı özel noktalar vardır. Bunlar kurallarımızı olabildiğince spesifik yapmaktır. Any kelimesini sıkça kullanmaktan kaçınmaktır. Çünkü any herhangi bir yerden gelecek olan bir belirsiz IP seçeneğidir veya port seçeneğidir. Performansı göz önünde bulundurmalıyız. Geniş ve belirsiz kurallar yanıltıcı false pozitifleri arttırabilir, performansı düşürebilir. Rule SID ve revizyonlarını takip etmeliyiz. SID'ler benzersiz olmalı, sürekli güncellenmeli, revizyon numarası kuralını güncellediğimizde arttırmalıyız. Test etmeliyiz. Yeni bir kural eklendiğinde veya mevcut bir kural değiştirildiğinde Suricata'nın düzgün çalıştığından her zaman emin olmalıyız.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimimizde tekrardan daha detaylı olarak anlatıyor olacağım ve kurallar yazacağız. Görüşmek üzere.